Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA kadromu göstereceğim. FIFA kadromu gösteriyorum. FIFA kadromu göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, bu benim FIFA Mobile kadrom, görüyorsunuz. Van der Sar, Mane, Rush, Pele, Rodrigo, Makelele, <clears throat> Kroos, Gagur, Kar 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 koyamadım ya. Veron, Alaba, Essien. Arkadaşlar, bu kadro çok güzel değil mi? Bu kadroya kaç like gelir arkadaşlar? Ya bu kadroya kaç like gelir? Arkadaşlar, like'larınızı ve yorumlarınızı ve abonelerinizi bekliyorum. Hadi görüşürüz.